TikTok getting famous in one week. Bir haftada TikTok fenomeni olmak, ünlü olmak.
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte iki milyar indirime ulaşan
Bu çocuk çok hızlı. <laughs> Yok mu sıfır bilmem kaça? Yok tabii, devam edelim.
binlerce efektle her şeyi altmış saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım platformu. Başlarda kimsenin arkasında R G B ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete düşürmüyorsun? Senin gibi programın
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve
Yemin ediyorum YouTube'a karşı böyleyim ha. Bana benim şarkımla telif atıyorsun. Senin gibi kanalın, senin gibi platformun amına koyayım diye gireceğim. Harbi diyorum. İşedim kanka, işedim. Rahatladın mı? İşedim.
algoritması durmadan insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu.
Amına sikeyim. <laughs> Oğlum buralarda su lan.
Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin
<laughs> Merhaba küçük kız. Gerginsin bugün. Bir gün biraz gerginim. Telif yedik ya, o yüzden biraz gerginim. Benim şarkımdan telif yedik amına.
hep aynı danslarla yüz yedi milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm. Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı? Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey
Bu arada TikTok'un harbi diyorum o algoritması inanılmaz farklı bir şey. TikTok'a ilk girdim. Video attım bir tane, o Tolunay Ören ölmüş sene iki bin sekiz yüz bilmem kaç, hatırladınız mı? O iki günde iki yüz bin izlendi oğlum. İnanılmaz, bomboş hesap, bomboş. İnanılmaz değişik bir algoritması var YouTube'un, harbi diyorum. İnanılmaz. Komik video, gülmeyin. Gülme sikerim. Bitti. Güldük bitti o zaman, tamam mı?
var. Gözlemek ve algoritma.
Amına koyayım oğlum.
İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve taytı kafama kadar çekerek izlenme almak kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan birebir çalındığını ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı. Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabında çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek.
Aleykümselam bu arada, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Ses aç, açayım kanka.
Kullanıcı adım, aslında olmadığım yaş, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
E evet, büyük bir hata olacak. Tamam, saat şu an gece on iki geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak, okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler
Amına koyayım, video çok hızlı ya. Dalıyorum. O...
Daldığım an bir gidiyor video oğlum ya. İnanılmaz hızlı ya. Sesi kıs. Amını siktimin biri geldi sesi aç dedi. Onun ben amına koyayım. Ne güzel ayarlarım benim okeydi. Pis rakun. <laughs> Ananı sikeyim. Niye öyle dedik ki? Devam edelim.
Olacak. İlk atışa değer gibi. Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. otuz saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve üç yüz bir takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece üç saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video beş saatte yüz bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım.
Ne oluyor oğlum?
Gerçekten beklenmedikti.
Osuruk sesi. <laughs> Neden osuruk koyduğumu bilmiyorum. Biliyorum çünkü sen beni izliyorsun değil mi lan yavşak?
Beklenmedikti.
Gizli gizli beni izliyor. Osuruk komik biliyor. Gizli gizli oğlum beni Ahmet Kaya gibi izlemeyin lan gizli gizli. Aç izle lan Tolunay Ören. Komik lan. Bak burada neden osuruk ses ben biliyorum. Devam edelim arkadaşlar.
Tamam, üç tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Small waist pretty face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı ledler, yanında kırk iki tane fotoğraf var. Altında mor var, üç tane mor. Üstünde de de altında gri tight var. Sizin yıldızlar gökyüzüne her şey bakıyor. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Zorbalık ne alakası? Zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan
Hangi renkte? Donu mu? Donu griydi. <laughs>
silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı bir virgül iki milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamı bir milyon izlenmiş. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? bir virgül iki milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam altı bin takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben ben ne ben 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 neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor.
Şey ya büyük ihtimal kendi duyuru yapmış ya TikTok'a başladık diye, kurgusal diye. O yüzden büyük ihtimal gerçek YouTube izleyicileri şey yapma. S abi bu sensin galiba. Ne benim amını siktim. Ne ne yaptım lan? Yine ne yaptım lan? Abi osur diyen var. Adam abone oluyor, abi osur diyor. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Dur şu video bitsin. Ok Hepinizi okuyacağım arkadaşlar. Video bitsin hepinizi okuyacağım. <laughs> Hepinizin ayağını. Devam edelim arkadaşlar buyurun.
Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı bir market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu. Neredeyim lan ben? Ama garip bir şey var. İki videoda yüz bin izlenmeyi geçmiş ve yirmi bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım.
Aa, telefon <laughs>
Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Snipe'liyorlar birbirlerini.
Şu an kayıtta mıyız?
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
İlk defa Omegle'ye giriyorum.
Oğlum şeye ne gerek var lan? <laughs> Bu şeye ne gerek var amına koyayım? Mo, mo- şey abi link atsana iki. Neyin linkin lan? Siktir lan. Kapçık ağızlı. Şey yok mu oğlum zaten? Bu çocuk edit yapmayı biliyor. Koysun iki tane edit koysun yan yana, olmaz mı abi? Ne gerek var TikTok'ta birbirini snipe'lamaya amına koyayım? Haksız mıyım arkadaşlar? Haklıyım tabii ki, devam edelim. Ben olur, bence de olur hocam.
Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam.
Oğlum TikTok bu kadar katı mı lan?
E,
Abi edit koy gülelim. <laughs>
tuvaletteyken aklıma TikTok geldi ve sanırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba on kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım.
Bu arada hocam, bu arada harbi doğru söylüyorlar ha.
Kilom
Ben de o arada on kilo sıçıyorum ha harbi. Ben ishalim ya. O arada on kilo harbi beyler, harbi de ha. Bak ya, ya- yalan yok. Arada on kilo. Durdurma pardon hocam.
aynıydı ama bunu
Orospu'ya bak, siktir git izle videoyu, saniye TikTok yazınca çıkıyor zaten. Durdurma diyor bana. Ben konuşayım diye izlemiyor musun kapçık ağızlı? Ben konuşayım diye izliyorsun. Yavşağa bak. Litre olur diyor. Sen onu orana vur sen onu. Sen o D bölü M, M neydi? D bölü M bölü neydi lan o amına koyayım yoğunluk? M M bölü V var ya, M bölü V yoğunluk. Oradan bir hesabını yaparsın sen. <laughs> En son altı sene önce gördüm. üç bölü bir aynen orospular aynen. Devam edelim.
kurgulamam lazım. Çanta, içine on kilo un ve kurgu videomuz hazır. Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla altı saatte bir milyon izlenmem ve otuz bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra I P adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi.
Oğlum o harbiden adam kaçırma maçırma bir tık sıkıntılı değil mi amına koyayım? Bana sorsa ben söylerdim sıkıntılı diye. Bugün yayın var mı? Yok. Siktir git. Var desem daha komik olurdu. Bir daha sorsanıza.
Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu ve bize gerçekten herkese hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine
Bugün yayın var mı? Var.
Diğeri daha komikti ha by the way. Sustu lan. Susma lan.
Bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu
Ko- komikmiş ha. O komikmiş.
bilmiyorum. Video üç milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış.
Oha.
Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek.
Oğlum TikTok ne lan böyle harbi, doğru mu lan?
Amına koyduğumun aboneleri.
İnanılmaz hype var oğlum. Vallahi bak siktir bir Twitch'i sikerim. Aa ne dedim ben? <laughs> Twitch'i siktir ederim. Geçerim TikTok'a, anladınız mı? Yaparım, harbi yaparım. Yaparım beyler, yapa harbi <laughs> yaparım. Harbi yaparım beyler. Devam edelim arka bana bana amına koyayım. He, devam edelim. Devam edelim.
Kaan bana TikTok fikir lazım.
<laughs> Yayın özetini sil abi. Devam edelim.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Oğlum niye beatbox yapıyorsun?
Şimdi bir diyalog
Bu arada Twitch'ten çok özür dilerim. Twitch dediğim o fare Twitch var ya LoL'deki. O LoL'deki o farenin anasının amını sikeyim onun. Ondan bahsediyordum. O LoL'deki fare var ya, aklıma geldi biliyor musun? Ben bende bir tık şizofrenlik var. Aklıma geldi o LoL'deki fare var ya, görünmez görünmez oluyor. Onun ben amını yurdunu sikeyim. LoL'deki fare demek istemiştim ben, harbiden diyorum ha. Devam edelim arkadaşlar. Orospular şey vermeyin. <laughs>
olması lazım. Annenle ilgili falan böyle. Annene falan söyleyeceksin. Sevgilimle yeni ayrıldım. Kameraya depresif falan bak, tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana. <laughs> Kim bilir.
<laughs> Bro. Günaydın. Dün gece yatmadan önce üç tane daha video attım. Dün attığım videolar yüz bini geçmiş ve kırk üç bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu iki saatte sekiz yüz bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde
Ya bir tane piç benim tipimle Omegle'ye giriyormuş. Beni bırak amını siktim. Beni bırak. Millet bana Insta'dan yazıyor az önce Omegle'de seni gördük diye. Ben değilim abi. Keşfetten geldim abi. Siktir. Ben de beni bırakın abi. Lütfen bana benzemeyin ya. Vallahi en sonunda yapacak bir şey de yok. Yok abi yapmayın. Lütfen beni yapmayın ya. Gözünü seveyim ya. Kimsenin tipinin o adamın teki o beni yapmış pezevenk. Abi dava, onu da dava edeceğim. Herkesi bir anda dava edeceğim ya.
takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoya tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti.
Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. D M'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. Günaydın.
Vallahi TikTok'a gireceğim ha, haberiniz olsun. Video harbiden on saat sürmüş ama ben TikTok'a gireceğim, haberiniz olsun.
Bugün de yabancılardan çalacağım
dört K bot iyi, teşekkür ederim. Git o köpekliğini yaptığın adamın götüne basayım böyle şak şak şak, tamam mı kardeşim, devam edelim.
bir sürü içerik var. yetmiş altı bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım. Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son kırk sekiz saatte toplam on dört tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı. yüz üç bin takipçi olduk ve bir buçuk milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim. Bir hafta boyunca TikTok'ta çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve
Vay amına koyayım lan, işe bak ya. TikTok'a girenin Twitch'i batsın. Kardeşim görmüyor musun şuradaki şuradaki geri dönüşü görmüyor musun abi ya? Şuradaki görmüyor musun abi şunu ya? Ben de gireceğim harbiden. Bu ne oğlum ya? Ağ- ağlayacağım ha. Sürünüyoruz lan, bana kendi şarkımdan telif atıyorlar lan YouTube'da, farkında mısın? Kendi şarkımdan telif yedim, bugün video atamadık ya. Sesim titriyor ya.
ve övgü
Aa, ağladım, ağlayacağım ha.
tükürmekte. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok
Hangi renkte? Hangi renkti chat?
Amına koydumun bağışçıları.
Gri, doğru. Gri diyenler bildi. Maviye yakın gri. Maviye yakın bir griydi beyler. Gri diyenler bildi ama.
Bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların
Gri diyenler bildi. Maviye yakın koyu bir gri. Gri diyenler bildi, kabul ettim.
kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin
Beyler şımarmayın abi, sikerim belanızı ha. Şımarmayın lan.
ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar.
Ne oluyor lan? Ha anasını.
Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar.
Ne oluyor lan?
Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir hafta
Ya saniye. Saniye bizle dalga mı geçiyor? Bak size içeriklerin birebir kopya olduğu bir içerik göstereyim mi chat? İster misiniz? Birebir içerik Taksim içeriklerin birebir çalıntı olduğunu ka- kanıtlayayım mı size? Hayır.